Bence o bir politik oyundur. Yani Esad'ın neler yaptığını gördük. Fosfor bombalarıyla insanları öldürmek mi? Ondan sonra zulüm etmek mi? Her şeyini gördük. Bu bir bence dış mihrapların siyasi bir oyunudur. Müslüman bir ülkedeyiz ve Müslümanların böyle bir zulüm görmesine de taraf değilim. Eğer buradan gidecek Müslüman Suriyeli kardeşlerimiz orada eziyet göreceklerse buna karşıyım ben.
Ya niye dönsün, burada çiftlik veriyor onlar için. Yerden çoğu dönmez. Az birkaç ülkesini seven varsa döner. Zaten ülkesini seven de ülkesini terk etmezdi. Savaşa karşı dururdu. Ben burada bir Suriyeliyle karşılaştım. Türkçeyi bizim gibi konuşuyor. Dedim bak burada kran tuvalet geziyorsun. Ülkende bomba yağıyor. Boş ver abi, nasıl olsa savaş bitecek, bir gün döneriz dedi. Bunlardan ne olur ya? Bunlar Arap askeri, Arap. Arap'tan ne olur? 603 sene baktık onları arkadan vurdular bizi. Bir İngiliz'in kışkırtmasıyla. Onun için Atatürk ne dedi? Geldikleri gibi giderler. Gitmiyorlarsa gönderelim gitsinler. He, Esad nasıl kazandı? Esad %95 nerede görmüş? Saddam'ın çizgisinde gidiyor. Yanlış. Esad değişmeli. Esad değişmeli. Normal haller gelmeli. Onu da artık Birleşmiş Milletler ayarlasın. Senin, benim, yani bizlerin yapabileceği bir şey değil. Onun için Esad'ın çağrısı kendi kulaklarına gidiyorsa bravo, gitmeyeceğine göre o havaya kurşun sıkmış. Hiç hikaye katılmıyorum. Ama oradaki şartlar normale dönmüşse Suriyeliler bir parça içlerinde vatan, millet, yurt sevgisi varsa dönsünler. Onlar dönerlerken biz de onları alkışlarız.
Ya ben kesinlikle döneceklerini düşünmüyorum. Çünkü orası dağılmış bir ülke. Zaten buraya kaçan kişinin ne evi, ne barkı, ne maddi herhangi bir gücü kalmamıştır. Kalmadığı için zaten buraya göç etmiştir. Tekrar burada bir düzen kurduysa bu süreçte ben hiçbirinin de geri döneceğini sanmıyorum. Zaten buraya biz bunları alırken de müsaade ederken de dönmeyeceklerini de biliyordu bence hükümet. Bu da net bir şey.
Ben Türkiye'dekilerin döneceğini düşünmüyorum. Çünkü hepsinin burada her köşe başlarında ikişer tane dükkanı, altında arabalarını gördüğümüz mümkün. Yani burada güzel geçimini sağlıyorsa, şeyini kurduysa, bilindiği üzere çok fazla doğuruyorlar. Doğan çocukların hepsi Türkiye Cumhuriyeti'nde doğduğu için, Türkiye vatandaşı olduğu için hiçbirinin gideceğini düşünmüyorum ben. %75'lik kısım yine Türkiye'de kalır.
Yani buraya artık bizim gibi aynı Türk vatandaşı gibi adeta yerleşmişler. Yani burayı bırakıp da tekrar ülkelerine döneceklerini pek zannetmiyorum.